Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün havuz videosu çekeceğiz.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün havuz videosu çekiyoruz. Zeynep Alya ile Bulut tatilde.
Ben gidiyorum.
Zeynep Alya.
Arkadaşlar bugün Fethiye'deyiz.
Neredeyiz bugün?
Bugün Fethiye'deyiz. Buraya gelmemiştim. İki, iki gün sürdü ben.
<laughs> İki gün sürmedi tabii ki arkadaşlar.
On, on, on gün boyunca uyumadım. Buna bakacağım diye hiç uyumadım.
Zeynep Alya. Arkadaşlar Zeynep Alya bebeğiyle suda yüzecek şimdi. Onu hazırlıyor.
Arkadaşlar aslında ben canlı, canlı yüzüyordum. Ee, canlı patladı, artık kollukla yüzüyorum.
Evet arkadaşlar, Zeynep Alya, şey, Bulut'un can yeleği vardı ve çok rahat ediyordu ama o patladı maalesef. Zeynep Alya'nınki gibiydi aynı. Ama şu an kollukla yüzüyor. O da güzel. Bu Bulut, Zeynep Alya, hadi biraz daha ileri gidin.
Kolluk kızı yüzdürmüyor ama olsun.
Biraz daha ileri gidin. Oo Zeynep Alya çok güzel yüzüyorsun. Evet arkadaşlar, iki kardeş
Zeynep elinde deniz kızıyla yüzüyor. Bakalım deniz kızı
şu an müthiş derecede eğleniyorlar ama gerçekten. Tatil her zaman çocuklara güzel.
alabilecek mi baba? Çünkü burası en derin yer.
Çocuklar bu tarafa gelir misiniz?
Arkadaşlar benim son merdivene kadar değiyor.
Kim? Hadi yarış yapalım. Kim kazanacak? Yarış yapalım mı?
Gelişemiyor.
Hadi yapalım kızım. Bence e, gelin bu tarafa doğru. O tarafa kadar kim daha hızlı yüzerse benden bugün meyve suyu kazansın.
Arkadaşlar benim ayağım merdivenin en sonuna değiyor. Bakın göstereyim. Tamam. Bakın göstereyim size.
At kendini suya da, at kendini.
Hayır, en sona. Bak burası şu an en son. Bakın yaptık. Hadi yarışa başlayalım.
Hadi yarış başlasın.
Hadi yarışa başlayalım.
Zeynep Alya maalesef arkadaşlar pek yarıştan hoşlanmıyor. Kendi haline yüzmeyi seviyor. Küçük havuz seviyormuş. Şurada da bir tane küçük havuzumuz var arkadaşlar bu şekilde. Zeynep Alya genelde onda yüzüyor. Hadi sen küçük havuza git o zaman. Deniz kızını da al.
Hadi arkadaşlar size küçük havuzu da gösterelim. Başka bir büyük havuz da var, orayı da orada da yüzelim sizin için.
Büyük havuzumuz burada. Bu ikinci havuzumuz.
Evet, küçük havuzda da.
Bir de burada var bir tane daha havuzumuz.
Hadi gösterelim.
Hadi gösterelim anneciğim.
Şurayı gösterelim.
Burası çocuk havuzu.
Ya çok soğuk, biz buz gibi akş akşam akşam olduğu için.
Koşturmadan diğer havuzumuzu da gösterelim.
Şöyle yapacaksın. Nasıl değil mi?
Bulut buraya da girdi. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Görüşmek üzere. Bulut, el salla anneciğim.
Merhaba şarkı ben. Bay bay.
Videomuzu bitirelim artık hadi.
Bay bay arkadaşlar. Şimdi videoyu e, bitirelim, sonra e, tekrar çekeriz sizin için. Bu sefer başka bir oyun videosu çekeriz sizin için.
Tamam.
Bay bay.
Bay bay.